Bosna Hersek Devlet Başkanlığı Konseyi'nin Sırp üyesi Milorad Dodik'in Dayton Barış Antlaşması'nın aslına dönülmediği takdirde Sırp Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını ilan edeceğini söylemesi ülkede krizi tırmandırdı. Bosna Hersek'te gerilim tırmanırken Türkiye devreye girdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan Bosnalı liderlerle bir araya geldi. Dodik olayların perde arkasını ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Balkanlardaki güçlü etkisini anlattı. Dodik, Erdoğan'a savaşın bir seçenek olmadığı sözünü de verdim. Başkası istedi diye savaşa gitmeyiz. Savaşmayacağız ve barışı tehlikeye atmayacağız. Benim için siyasi bir amaç yok, çünkü barışı tehlikeye atmış olurum ve bu yüzden bunu yapmayacağım, ifadelerini kullandı. Görüşmenin olumlu geçtiğini belirten Dodik, bu yıl birkaç kez Erdoğan ile görüştüm, ilişkilerimizi topyekün görüştük. Masada Bosna Hersek ve Balkan bölgesi ile ilgili çeşitli siyasi konular, istikrar ihtiyaçları ve tabii ki durumun anlaşılması için, Belgrad'dan Saraybosna'ya ulaşan, Türkiye'nin de desteklediği bir otoyol inşaatı vardı. Balkanlardaki birçok sorunu çözecek ekonomik konular vardı, şeklinde konuştu. Sırp lider Dodik bölgede bir çatışma istemediğini ve sorunun boyutu ne olursa olsun barışı önemsediğini belirtti. Türk askerinin Azerbaycan'daki görev süresinin bir yıl uzatılmasına ilişkin Türkiye Büyük Millet Meclisi kararı, resmi gazetede yayımlandı. Kararda, Azerbaycan'ın işgal altındaki topraklarını kurtarma mücadelesinde elde ettiği başarı ve sahada oluşan yeni durum sonucu, Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya tarafından dokuz Kasım iki bin yirmide imzalanan üçlü bildiride, bölgedeki istikrarın korunması amacıyla öngörülen faaliyetlerin devam ettiği belirtildi. Türkiye'nin uluslararası hukuk ve meşru egemenlik hakları temelinde, toprak bütünlüğü dahil tüm haklarını savunabilmesi için sürecin başından itibaren Azerbaycan'a güçlü destek verdiği vurgulanan kararda, bölgede barış ve istikrarın korunup güçlendirilmesi, bunu kolaylaştıracak biçimde iktisadi altyapının inşa ve ihyası için Türkiye'nin önemli girişimlerde bulunduğu ifade edildi. Türkiye'nin Rusya ile oluşturduğu, Türk Silahlı Kuvvetleri personelinin görev yaptığı ortak merkezin faaliyetlerine başarıyla devam ettiği belirtilen kararda, Türkiye'nin, ortak merkez vasıtasıyla da bölgenin güvenliğine ve taraflar arasında güven inşasına katkı sağladığı bildirildi. Türk Silahlı Kuvvetleri personelinin ortak merkezdeki görevlerine devam etmesinin, Türkiye'nin bölgedeki etkin ve yapıcı rolünün ve ulusal çıkarlarının gereği olduğuna işaret edilen kararda, bu mülahazalarla on altı Ağustos iki bin onda imzalanan Türkiye Cumhuriyeti ile Azerbaycan Cumhuriyeti arasında stratejik ortaklık ve karşılıklı yardım anlaşması hükümlerinden kaynaklanan taahhütlerimizi yerine getirmek, ateşkesin gözlenmesi, ihlallerin önlenmesi, bölgede barış ve istikrarın sağlanması amacıyla, Türkiye'nin yüksek menfaatlerini etkili şekilde korumak ve kollamak üzere, hudut, şümul, miktar ve zamanı Cumhurbaşkanınca takdir ve tayin olunacak şekilde, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, ortak merkezin görevlerinin ifası yönünde hareket etmek üzere yabancı ülkelere gönderilmesi, bu kuvvetlerin Cumhurbaşkanının belirleyeceği esaslara göre kullanılması ile risk ve tehditlerin giderilmesi için her türlü tedbirin alınması ve bunlara imkan sağlayacak düzenlemelerin Cumhurbaşkanı tarafından belirlenecek esaslara göre yapılması için, Anayasanın doksan ikinci maddesi uyarınca on yedi Kasım iki bin yirmi tarihli ve bin iki yüz yetmiş iki sayılı meclis kararıyla verilen iznin süresinin on yedi Kasım iki bin yirmi bir'den itibaren bir yıl uzatılması, Genel Kurul'un on Kasım iki bin yirmi bir tarihli on yedinci birleşiminde kabul edilmiştir denildi. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri, çatışmaların devam ettiği Donbas bölgesinde Bayraktar T B iki silahlı insansız hava araçlarını artık etkin şekilde kullanmaya başladı. Rus medyasında yer alan haberde, Ukrayna ordusunun Donbas'ta Bayraktar T B iki insansız hava araçlarını sürekli kullanmaya başladığını yazdı. Ukrayna ordusunun Bayraktar T B iki silahlı insansız hava aracını geçen ay Donbas'ta ilk kez kullanmasının ardından, sözde Donetsk ve Luhansk Halk Cumhuriyetleri milislerine karşı düzenli olarak kullanıldığı aktarılan haberde, şu anda, insansız hava araçları Ukrayna ordusu tarafından milislerin pozisyonlarına yönelik saldırılara kilitlenmiş durumdalar. Silahlı insansız hava araçları saldırı yapmak için kullanıldığına dair anekdotsal kanıtlar da var. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri kaynakları, Bayraktar T B iki insansız hava araçlarının Nikolaev yakınlarındaki havaalanından günde iki kez özel görevler yürütmek için yükseldiğini bildiriyor. Çok dikkat çekici olan, hemen ardından milislerin mevzilerine sahra topları, havan topları ve çeşitli hafif silahlarla güçlü saldırılar yapılıyor. Silahlı insansız hava araçları, ayrılıkçıların mevzilerine geceleri uçuşlar gerçekleştiriyor. Bir gece Nikolaev yakınlarındaki hava üssünden bir silahlı insansız hava aracının kalkış yaptığı ve gece sözde Donetsk Halk Cumhuriyeti milislerinin mevzilerine çok sayıda saldırılar yapıldığı bildiriliyor denildi. Rus medyası ayrıca Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin sözde Luhansk Halk Cumhuriyeti milislerine ait iki tankı imha ettiğini duyurdu. Haberde, Ukrayna ordusu tarafından Popasnaya yerleşim bölgesinde, sözde Luhansk Halk Cumhuriyeti milislerinin iki tankını Amerikan tanksavar füze sistemiyle imha ettiği kaydedildi. Amerikan tanksavar füzelerinin Ukrayna ordusu tarafından aktif olarak kullanıldığı aktarılan haberde, ilk saldırının başarılı olmadığı ancak ikinci atışın tam isabetle vurduğu aktarıldı. Haberde, uzman görüşlerine yer verilerek, Amerikan tarafının Ukrayna Silahlı Kuvvetleri için tedarik ettiği silahların çok etkili olabileceği, muhtemelen, sözde cumhuriyetlerin de bunun farkında olduğu, tankları ve diğer zırhlı araçları ön cepheye koymadıkları kaydedildi.
Diğer yandan Ukrayna ordusunun, Donbas'taki başka bir yerleşim yerinin kontrolünü ele geçirmeye çalıştığı belirtildi. Ekim ayının sonunda Ukrayna ordusu tarafından Staromaryevka yerleşiminin başarılı bir şekilde ele geçirilmesinden sonra, Ukrayna birliklerinin, kuzeydeki Belaya Kamenka yerleşimine sürpriz bir saldırı başlattığı kaydedildi. Rus medyasında yer alan haberde, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin başlattığı saldırının ardından bölgedeki milislerin mevzilerinin yoğun şekilde vurulduğu aktarıldı. Sözde Donetsk Halk Cumhuriyeti sözcüleri, Belaya Kamenka köyünün Ukrayna ordusu tarafından vurulduğunu, milislerin karşı saldırı başlatarak Ukrayna ordusunun saldırısını püskürttüğü iddia edildi. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin zırhlı araçları ve birçok askeri teçhizatı da işgal edilen Staromaryevka'ya sevk ettiği aktarıldı. Ukrayna ordusunun stratejik öneme sahip Staromaryevka bölgesinde güçlü bir sefi hattı oluşturmaya çalıştığı belirtilirken, sözde Donetsk Halk Cumhuriyeti milislerinin Kalmius Nehri boyunca inşa edilen Duba Köprüsü'nü tahrip ettiği, ancak Ukrayna ordusunun bölgeden çekilmediği kaydedildi. Libya Başbakanı Abdülhamid Dibeybe, ülkesinde yirmi dört Aralık'ta yapılmasına planlanan başkanlık ve parlamento seçimleri yasasının, yasama organları tarafından uzlaşıya dayalı şekilde düzenlenmesi gerektiğini belirtti. Libya Başbakanı Dibeybe, Libya krizine barışçıl çözüm için çabalayan tüm uluslararası girişimleri takdirle karşıladıklarını ancak, istikrarın sağlanması için ulusal girişimlerin temel oluşturduğunu söyledi. Dibeybe, ulusal girişimlerin sahiplenilmesi ve devletin ülke topraklarının tümünde egemenlik kurmasının, Libya halkı ve yönetiminin elinde olması dışında bir alternatif olamaz dedi. Libya'nın geleceğini kendisinin belirleyeceğine vurgu yapan Dibeybe, paralı askerlerin ve yabancı savaşçıların Libya'dan çıkarılması için beş artı beş Ortak Askeri Komitesi'ne lojistik ve finansal gereksinimleri için desteğimizi teyit ediyoruz diye konuştu. Libya Başbakanı, paralı askerlerin ve yabancı savaşçıların çıkarılmasının, Libya devletinin doğrudan denetimi altında, tümünü kapsayacak şekilde ve eşzamanlı olması ve bu konuda herhangi bir müzakere masasının Libya hükümetinin mevcudiyeti altında gerçekleşmesinin zorunlu olduğunu kaydetti. Dibeybe, Libya halkının, Libyalı yasama organlarından, yirmi dört Aralık'ta yapılması planlanan başkanlık ve parlamento seçimleri yasasını uzlaşıya dayalı bir şekilde düzenlemelerini beklediğini belirterek, konferansa katılan ülkelerden bu konuda destek istedi.